Önemlisi, Sayın Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi'nin selamlarını Tekirdağ Şalgamlı'ya getirmiş olmaktan büyük onur duyuyorum. Gerçekten çok değerli Tekirdağ Milletvekilimiz Özlem Hanım'la, Ziyaettin abiyle, çok değerli belediye başkanımızla aynı davanın mensubu olmaktan onur duyan bir kardeşimiz olarak bugün burada bu açılışı gerçekleştirmek çok çok anlamlı. Sayın Başbakanımızın Tekirdağ, bütün Trakya'ya, Şalgamlı'ya ayrı bir muhabbeti var. Bunu yakından biliyorsunuz. Ama bu açılışı çok da anlamlı hale getiren bu kamu yatırımının gerçekleşmesinde kardeşlik dokusunun, ülkemizdeki dayanışma dokusunun bir kez daha ortaya çıkmış olması. Esenyurt Belediye Başkanımız Sayın Necmi Kadıoğlu belediyecilikte bir efsanedir. Ben Ramazan ayında kendisinin davetiyle Esenyurt sokaklarında Esenyurt halkıyla bir iftar yapmaya gittiğimde beni önce bir cemevine götürdü. İftar sonrasında yeni yapılan bir caminin açılışını yaptırdı. Burada Şalgamlı'da daha evvel bir park yaptırdığını biliyoruz. Bugün de belediye binamızı Esenyurt'un kardeş beldesi olan Şalgamlı'ya hediye ediyor olması çok çok anlamlı. Tabii bizim buraya gelmemizden bizim buraya gelmemizden rahatsız olan bazı çevrelerde olmuş. Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'nin bir bakanının Şalgamlı'ya gelip bir hizmet binasının açılışında bulunmasından rahatsız olan dar vizyonlu muhalefet anlayışının dün bir takım iddialar ortaya attığını duyuyoruz. Bu yeni değil arkadaşlar. Ben bundan yaklaşık iki buçuk yıl evvel Çemişgezek'e giden, Tunceli'nin Çemişgezek ilçesine otuz sekiz yıl aradan sonra giden ilk Cumhuriyet Hükümeti Bakanı olmuştum. O zaman da yine aynı zihniyetin temsilcisi, meclisin yüz karası bir milletvekili gelip törende bana ne işin var burada demişti. Ben de memleketinize geldim, Tunceli'ye, Çemişgezek'e geldim. İnsan hoş geldin diyeceğine ne işin var burada diye sorar mı dediğimde ben sorarım arkadaş dedi. Ben de senin şahsına değil ama sana oy veren insanların yüzü suyu hürmetine ben yine de elini sıkarım diye elimi uzattığımda elimi sıkmamıştı. Bakın şimdi Tekirdağ'a yakışmayan bir ana muhalefet temsilcisinin bakanın ne iş var bu açılışta diye dün kopardığı yaygara var.
Arkadaşlar, ben buradaki hizmet binasının açılışı vesilesiyle Şalgamlı'daki kardeşimle yürek yüreğe olmaktan onur duyarım. Halkımın içine girmekten onur duyarım. Sayın Başbakanımızın bize verdiği talimatı yerine getirmekten şeref duyarım. Ama bu zihniyetin kardeşlikten payını alamamış olan, bu zihniyetin bunu anlamasını beklemekte abesle iştigal olur. Onların kiminle iç içe olduğunu gördük. Bir partilerinin bir milletvekili ortalığı yaygaraya kopardı. Beni kaçırdılar, beni dağa kaldırdılar diye ortalığı yaygaraya kopardı. Ertesi günde çok nazik çocuklar, çok efendi çocuklar bana şöyle iyi davrandılar, böyle iyi davrandılar deyip terör örgütünün propagandasını yapmaya kalktı. Kimileri gider hainlerle kucaklaşır, kimileri gider onlar tarafından dağa kaldırıldıktan sonra gelir onları övmeye başlar. Ama AK Partililer halkının içindedir. Başbakanın verdiği talimatla Şalgamlı'daki kardeşinden güç almaktadır. Sayın Başbakanımızın bize bu görevi tevdi ettiğinde bir talimatı olmuştur. Egemen Bey, Avrupa'da yetmiş beş milyon kardeşini temsil edeceksin. Diklenme ama hep dik dur demiş. Onun için biz Şalgamlı'dan, Tekirdağ'dan, Kırklareli'nden, Edirne'den, Şırnak'tan, Batman'dan, Konya'dan, Kütahya'dan, seksen bir ilimizden ama milletimizden aldığımız enerjiyle Türkiye'ye laf etmeye kalkanlara oğlum bak git diyoruz. Milletin vekili olamayıp örgütün vekili olmaya kalkanlara da aynı şekilde sesleniyoruz.